26 Temmuz haftasından herkese merhabalar. 9 günlük uzun bir bayram tatili yaşadık. Umarım güzel bir tatil geçirmişsinizdir. Geçtiğimiz hafta Twitter üzerinden gerçekleştirdiğimiz anketler doğrultusunda sizlerin oylarıyla belirlediğimiz SASA analizine başlayacağız. Geçtiğimiz hafta SASA oyların yaklaşık %50'sine yakınını alarak SASA belirlendi sonuçlar doğrultusunda. Şimdi isterseniz vakit kaybetmeden SASA analizimize geçelim. Kanala abone olmayı, takip etmeyi unutmayalım. Twitter'dan özellikle takip etmeyi unutmayalım. Çünkü anketler gerçekleştirmeye devam edeceğiz. Sizlerin oyları, sizlerin görüşleri doğrultusunda da analizlerimize yön vereceğiz. İsterseniz hemen SASA'ya başlayalım. SASA'da başlamadan önce bist 100 endeksinden birazcık bahsetmek istiyorum. Geçtiğimiz hafta pazartesi günü yarım gündü ve bu günü satıcılı bir seyirle geçirdik. 1352 seviyelerinden bir kapanış gerçekleştirdik. 1352 seviyeleri şu açıdan kritik. 1350 seviyesi artık psikolojik bir sınır haline geldi. Psikolojik bir destek haline geldi. Bu seviyelerin üstünde kapatmayı başardı. Fakat bugün 26 Temmuz itibariyle sabah açılışta 1355 üzerinden başladık ve 1362 seviyelerine kadar bir yükseliş izledik. Daha sonrasında da 1345 seviyeleri test edildi. Buralardan yine tepki alımları gerçekleşti. Yine şu anda da yatay negatif bir seyir izliyoruz BIST 100'de. Birazcık genel olarak bahsetmek gerekirse sene başından itibaren yaklaşık %10'a yakın bir değer kaybı yaşadık. Özellikle gelişen piyasalar ve ABD ve Avrupa borsaları bu süreci oldukça primli geçirdi. Yükselmeye devam ettiler. Fakat Türk borsasında özellikle Borsa İstanbul'da şöyle bir durum gerçekleşti. İç piyasada yaşanan haber akışı, yani Merkez Bankası Başkanı değişikliği ve benzeri gibi durumlar Borsa İstanbul'u oldukça sert satışları beraberinde getirdi. Bununla beraber hacimlerde görülen düşüşler, yabancıların hisselerden hızlı çıkışları Borsa İstanbul'u oldukça geriye atmış durumda. Gelişen piyasalarla ve ABD ve Avrupa borsalarıyla beraber karşılaştırdığımızda. Bunun yanında hacimlerdeki düşüklükten bahsettik. Hacimler oldukça düşük seviyelerde. Özellikle geçtiğimiz hafta yarım gün çok düşük bir hacim yaşadık. Bunun da en büyük sebebi hem takasa kapalı olması hem de insanların, yatırımcıların tatile gitmiş olmasıydı. Bunun yanında yine bahsettiğim yabancı payının oldukça düşmesi Borsa İstanbul'u olumsuz etkiliyor. Yabancıların düşük olması, yabancı payının düşük olması hem hacimleri düşürdüğü için hem de yatırımcıları çekme doğrultusunda bir sorun oluşturduğu için Oldukça olumsuz bir durum şu an için. Bununla beraber yine geçtiğimiz hafta ABD ve Avrupa borsaları açıktı. Buralarda özellikle bir rally yaşandı. Pazartesi gününe %2,5-3'lere varan düşüşlerle başlamıştı piyasalar. Bunun en büyük sebebi Delta varyantı idi aslına bakarsak. Delta varyantındaki artışlar koronavirüsteki artışlardı. Fakat daha sonrasında gelen açıklamalar piyasalarda korkunun oluşmasını engelleyecek tarzdaydı ve BioNTech aşısının, özellikle BioNTech Pfizer aşısının bu varyanta karşı %90-95 dolaylarında bir koruma sağladığı açıklandı. Bununla beraber yeni zirveler yaşandı. Hem ABD hem Avrupa borsalarında oldukça hızlı bir toparlanma yaşandı. Biz aslına bakarsak geçen hafta avantajlı olacağımızı düşünüyorduk. Tatil nedeniyle kapalı olmasından dolayı. Fakat beklenen olmadı ve piyasalar hemen çok hızlı bir V şeklinde toparlanmayla geri döndü. Bununla beraber bu haftaya da yatay bir negatif başlangıç yaptık. Bunun aslına bakarsak şu an için dolar TL'de de bir artış izliyoruz. En büyük sebebi bu olabilir. Çünkü geçtiğimiz hafta tatil olması nedeniyle insanlar vadeli piyasalara giriş yapmıştı. Yani paralarını bağlamışlardı bankalara ve benzeri yerlere. Borsadan çıkışlar izlemiştik. Tekrardan paralar ellere geçince bir dolar talebi oluştuğunu görüyoruz. Bunun dolar üzerine bir baskı yarattığına şahit oluyoruz ilk günü itibariyle. Bununla beraber BIST tarafında yine bankacılık sektöründe bir artış yaşanmıştı. Fakat bu artışlar geçtiğimiz hafta ve ondan önceki hafta yine satışlarla birazcık sınırlı kaldı. Bu da şu anda ilk etapta bizim için BIST açısından biraz daha yakından takip edebileceğimiz fakat teknik görünüm olarak negatif görünümün değişmediğini söyleyebiliriz. Diğer hem göstergeler MACD, RSI göstergelerinde görüleceği gibi ve yine aynı şekilde trend üzerinde görülebileceği gibi oldukça negatif bir görünüm hakim. Bu görünümün dağılması için ilk etapta tabii 1400'ün üzerine çıkmamız, yani 200 günlük ortalamaların üzerine çıkmamız gerekiyor. 100 günlük ortalamanın üzerine çıkmamız gerekiyor. Bu seviyelerde 1400-1450 seviyeleri, 1400-1450 seviyelerin üzerine çıkıldığı takdirde yeniden bir yükseliş hareketinden bahsedebiliriz. Fakat şu anda yatay negatif bir görünüm hakim teknik olarak baktığımızda. Evet, fazla uzatmadan yine Sasa'yı analiz edelim. Öncelikle Sasa oldukça yüksek bir satış hacmine sahip. Özellikle 2019'da karşılaştırdığımızda 4 katı bir büyüme performansı sergiledi. Şu anda da grafikte görmüş olacağınız üzere Müthiş bir performans sergiliyor. Özellikle 2019'dan itibaren. Fakat burada şu sarı gördüğümüz olduğumuz sarı çizgi ana ortaklık net dönem karını ifade ediyor. Burada sert bir düşüş yaşanmasının en büyük sebebi bu seviyelerde, yani bu zamanlarda 2020 ikinci çeyrek ve üçüncü çeyrek arasında yaşanan kur artışları, özellikle borçluluğun çok fazla olduğu Sasa'da finansman giderleri yazılmasına sebep oldu ve ana ortaklık net dönem karını bu yüzden çok fazla düşürdü. Bununla beraber esas faaliyet karına baktığımızda esas faaliyet karı hızla yükselmeye devam ediyor. Aslına bakarsak bu tarz sanayi şirketlerinde esas faaliyet karı daha çok ön plana çıkıyor. Çünkü yaptıkları iş doğrultusunda aslında bunun karşılığını görmüş olduğumuz yer esas faaliyet karı. Çünkü ana ortak net dönem karı değişebilir. Burada borçluluk, finansman gibi durumlar ön plana çıkıyor. Fakat bunu baktığımızda net esas faaliyet karının hala oldukça yüksek bir düzeyde izlediğini ve burada bir negatif ayrışma yaşandığını görüyoruz şu bölümde 2020 3. çeyrek itibariyle. Fakat daha sonrasında tekrar 2021'e geldiğimizde bir düzelme yaşanıyor ana dönem net karında, ana ortak net karında. Yine FAVÖK'ten bahsedecek olursak FAVÖK marjı %19.3 olarak açıklandı ve 2.53 milyar TL'lik bir satış yaşandı ilk çeyrekte. 2.53 milyar TL şu açıdan önemli. 2019'a baktığımızda 2019'da bir sene içerisinde yaklaşık 2,5 milyarlık bir satış yapıyordu. Sasa şu anda bunu bir çeyrekte başarmaya başladı. Yani büyüme performansı oldukça iyi. İnanılmaz bir şekilde hacmini, satış hacmini arttırıyor, cirosunu arttırıyor ve bunun yanında FAVÖK marjı da %19-20 seviyelerinde kalmaya devam ediyor. Bu da çok önemli. Ve net kar marjı %4.3 olarak açıklandı. Yani bu kadar fark olmasının en büyük sebebi az önce de bahsettiğim gibi finansman giderleri. Yaklaşık 1 milyarlık bir finansman gideri yazmıştı Sasa. Bunun yanında satış giderleri, Sasa oldukça yatırım yapan bir şirket. Daha önce 2015-2016 yıllarında oldukça büyük yatırımlar gerçekleştirmişti. Tesis yatırımları ve benzeri gibi satış giderleri %82'den %77 seviyesine getirmeyi başardılar. Burada aslında yine faaliyet raporundan almış olduğum bir ekran görüntüsü var. Onu sizlerle paylaşmak istiyorum.
Burada görmüş olduğumuz satışlarını %20 yıllık bazda arttırıyor. FAVÖK marjını %30 yıllık marjda arttırmaya devam ediyor. Ve FAVÖK marjını şirket %25 olarak belirlemiş. Şu anda belirledikleri hedeften birazcık aşağıdalar. %19.3 açıklandı. Fakat devamında önümüzdeki dönemlerde bu ortalamaların biraz daha yukarı çıkmasını bekliyoruz. Özellikle geçtiğimiz 3 ay, yani yakın zamanda ikinci dönem bilançosunu açıklayacak Sasa. Burada büyük bir yine kar açıklaması bekleniyor. Büyük bir satış hacmi açıklaması bekleniyor. Çünkü geçtiğimiz 3 ay hem dünya ticaretinde hem Türkiye ticaretinde şeylerin pandemi ve kısıtlamaların oldukça kalkmaya başlaması, aslına bakarsak bir 17 günlük bir kapanma yaşadık. Fakat geçtiğimiz sene ile karşılaştırdığımızda bir baz etkisi artışı yaşayabiliriz. Yine bununla beraber şirketin gelirleri %99 olarak dövize bağlı. Yani buradaki yine faaliyet raporundan almış olduğum bir ekran görüntüsü var. %79'unu dolar, %20'sini euro oluşturuyor gelirlerin. Bu da aslına bakarsak Sasa'nın karlılığı ve gelirini büyümesinin devam ettirmesi açısından oldukça önemli. Çünkü şu sıralar güçsüz seyreden TL hem dolar hem de euro gelirinin olması oldukça önemli ki bununla beraber Sasa döviz borçlanıyor. Oldukça fazla bir döviz yükümlülüğü var. Yine aynı şekilde dönemsel satış ve karlılığına baktığımızda 2023. ayla karşılaştırdığımızda, yani ilk çeyrekle karşılaştırdığımızda oldukça büyük bir satış hacmi yaşanıyor. Oldukça büyük bir büyüme yaşanıyor. Yine bunun yanında karlılığına ve satışlarına baktığımızda ilk çeyrekte oldukça güzel ve yüksek bir performans sergiledi ve sergilemeye devam ediyor. Yine aynı şekilde FAVÖK gelirleri %21 artış ile 434 milyon TL'ye yükseldi. Burada görmüş olduğumuz aslında bir yatay seyir söz konusu şu anda. Hem FAVÖK geliri hem de esas faaliyet kar marjı gibi göstergelere baktığımızda bir yataylık söz konusu. Fakat bunun önümüzdeki süreçte Sasa'nın satışlarını arttırmaya devam ettiği sürece ilerleyerek devam edeceğini düşünüyoruz. Bunun yanında Son dönemdeki haberlere baktığımızda Sasa aslında yüksek hızda büyümesinin devam edeceğini düşünüyor. Yani yatırımcı sunumunda açıkladıkları verilere göre ve beklentileri doğrultusunda şirket büyümeye devam edecek. Şirkete göre tabii ki. Şirket büyümeye devam edecek, sektör büyümeye devam edecek. Özellikle polyester, polieten sektörü büyümeye oldukça hızlı tepki veren bir sektör. Yine aynı şekilde Çin aslına bakarsak en büyük üreticisi. Hindistan ve Kuzey Amerika'da da bazı büyük şirketler üretimi devam ettiriyor. Bunun yanında büyümesi şu açıdan çok önemli olacak sektörün. Sasa Türkiye'de aslına bakarsak piyasanın %50'sinden fazlasına hakim. Polyester üretiminde oldukça büyük bir üretim yapıyorlar. Oldukça büyük bir kapasitesi var yaptığı yatırımlarla beraber. Bunun yanında yine açıklamış oldukları KAP bildirisinde JP Morgan ile 2 yıl geri ödemesiz toplam 12 yıl vadeli olması beklenen kredi temini için yetkilendirilme anlaşması imzalandı. Bu da aslına bakarsak gelecekte ihtiyaç duyduğu herhangi bir finansman durumunda kullanabileceği bir kredi olarak karşımıza çıkıyor. Oldukça önemli. Bunun yanında yine şirket özelinde KAP bildirimlerinden takip ettiğimiz gibi şirketin en büyük 3 yatırımcısından ikisi, yani Eroğlu Holding Sasa'nın sahibi. Fakat Merinos ve Dinarsu gibi iki tane şirketi var oldukça büyük paylarda yatırım yapan. Bu şirketler 25-30 lira seviyelerinden oldukça yüklü alımlar gerçekleştirdi ve paylarını arttırdılar. Bu da aslında 25-30 liranın yatırımcılar, büyük yatırımcılar gözünde şu anki eder değeri olduğunu, yani fiyatın makul olduğunu gözler önüne seriyor. Bu da aslına bakarsak 25-30 lira seviyelerinin orta ve uzun vade açısından toplama seviyeleri olması muhtemel olduğunu bize öne çıkartıyor. Yine aynı şekilde piyasa çarpanlarını Sasa özelinde incelediğimizde aslına bakarsak grafikler oldukça komik ve sapıtmış bir görünüme sahip. Çünkü şu anda kazancının 95 katına fiyatlanıyor Sasa. Bu özellikle piyasadaki yorumları da incelediğimizde bir ara yanlış hatırlamıyorsam Nisan ayında BIST 100'ün En değerli bir 10 şirketinden birisi olmuştu. Fiyat kazanç oranına baktığımızda yine şuralarda, şu bölümde arkada kalan kısımda 300 katına kadar çıktığını gördük. Yani buralar artık geçtiğimiz yine aylarda gördüğümüz 50 TL seviyelerinde karşılaştığımız noktalardı. Yine aynı şekilde piyasa değeri, defter değerine baktığımızda şu anda defter değerinin 11 katına fiyatlanıyor. Yine aynı şekilde ortalamalarının çok üzerinde. Ortalamalarına çünkü baktığımızda şu anda bir 50 seviyelerinde, fakat daha öncesinde, yani 2020 ikinci çeyrekten öncesinde 10-12 seviyelerindeydi. Yani fiyat kazancı hep 10-12 katına fiyatlanıyordu şirket. Fakat şu anda 95 katına fiyatlanıyor ve yine aynı şekilde tekstil kimyasalları sektöründe de ciddi bir artış yaşandı ki zaten tekstil kimyasallarını Borsa İstanbul'da Sasa ve Aksa oluşturuyor. O yüzden oldukça ortalamalar şu anda ortalamaların çok üzerinde şu anki fiyatlamalar. Fakat Sasa'dan beklenti oldukça yüksek olduğu için ve şirketin geçtiğimiz yıllarla karşılaştırdığımızda büyümesini oldukça yüksek bir büyüme yaşadığından dolayı şu an beklenti üzerine fiyatlandığını görüyoruz. Ve şirket de kendi yatırımcı sunumunda açıkladığı gibi hızlı büyümesini devam ettireceği göz önünde bulunularak şu anda bu yüksek fiyatlama devam ediyor. Ve yine aynı şekilde ortakların da bu seviyelerden alım yapması hem yatırımcılar açısından hem de şirket açısından, şirketin de bahsettiği gibi devam ettirebileceğini ve bu seviyelerin oldukça önemli alım seviyeleri olabileceğini bize sinyalini veriyor. Yine aynı şekilde teknik olarak incelediğimizde Sasa'yı şu bölümde görmüş olduğumuz bir bedelsiz sermaye arttırımı yaşadık. Şu anda o yüzden burası 40 lira seviyelerini görüyor. Fakat bundan önceki rakam olarak 50-55 seviyelerini test etti Sasa. Buralardan çok ciddi bir kar satışı yaşandı. Özellikle şu bölümde görmüş olduğumuz, yani Şubat'ın sonlarına doğru başlayan hareket oldukça sert, tavan tavan diye tabir ettiğimiz bir şekilde ilerledi. 50 lira seviyelerinden ciddi bir kar satışları yaşandı 50-55 lira seviyelerinden ve fiyat 20-25 lira bandına kadar bir geri çekilme yaşadı. 25 lira seviyelerinden de oldukça sert tepki alımları izledik. Bununla beraber bir yatay seyir hakimdi. Fakat yine son dönemde gerçekleşen satışlarla, özellikle endeks tarafında da görülen satışlarla, bunların da etkisiyle Bir satış dalgası yaşandı tekrardan. Fakat şu anda görmüş olduğumuz şurada bir alçalan trend söz konusu. Bu çizgi geçilmediği sürece aslına bakarsak tekrar bir yükseliş hareketinden bahsetmek olanaksız. Fakat 25 lira seviyeleri orta ve uzun vade açısından çok önemli olmaya devam ediyor ki zaten 200 günlük üstsel hareketli ortalamada bu seviyelere oldukça yakınsadı. Bu seviyeler teknik anlamda toplama seviyeleri olarak karşımıza çıkıyor. Ve yine aynı şekilde fiyat 21 günlük üstsel hareketli ortalamanın üzerine çıktı. Bu da aslına bakarsak kısa vadeli bir al sinyali olabilir. Fakat 5 günlük üstsel hareketli ortalamanın henüz bu ortalamayı kesmemiş olması bu sinyalin güçsüz ve bir tuzak olabileceğini bize düşündürüyor. Yine aynı şekilde 31 lira seviyelerinde bulunan önemli bir direnç noktamız var ki bu seviye daha önce geçilmesi oldukça güçtü. Fakat altlarını yine yaşadık ve daha sonrasında da 35 lira seviyelerinde oldukça önemli bir direnci bulunuyor. 32 lirada da alçalan trendin bir direnci bulunuyor. Yani aslına bakarsak 31 liranın üzerinde kalmaya devam ettiği sürece bu seviyeler yavaş yavaş geçilecektir diye bekleniyor. Fakat şu an için özellikle Borsa İstanbul tarafında yabancı yatırımcının payının düşük olması ve risklerin devam ediyor olması Borsa İstanbul'u baskılamaya devam ettiği sürece Sasa da bundan kötü etkilenecektir. Fakat şöyle bir gerçek var. Geçtiğimiz senelerde 2017'den itibaren Borsa İstanbul %20-25 arasında bir yükseliş gerçekleştirmişti. Fakat Sasa'da bu %730'a kadar varmıştı. Çünkü 4-5 liralardan geldi. Eğer uzun zamandır takip ediyorsanız Sasa'yı bu seviyelerden geldi. Burada aslında MACD göstergesini incelediğimizde hala negatif bölgede olmamıza rağmen bir al sinyali, yani daha kısa vadeli ortalama, uzun vadeli ortalamayı yukarı yönde kesti. Bu bir al sinyali olabilir fakat negatif bölgede olduğumuzdan dolayı bu şu anda tam anlamıyla bir al sinyali olarak değerlendirilemiyor. Yine RSI'yi incelediğimizde RSI'de 49-50 seviyelerinde buralar aslına bakarsak bir toplama alanı sayılamayacak bölümler. Fakat orta ve uzun vadede incelediğimizde Sasa'nın hem beklentiler hem de şirketin hızlı büyümesi oldukça önemli bir beklenti oluşturuyor yatırımcı özelinde. Şu anda 30 lira seviyelerindeyiz yaklaşık. Bu seviyelerden oldukça toplama alanları olduğunu söyledik.
Sonuç olarak Sasa'dan şundan bahsetmek gerekirse sektördeki dalgalanmalar Sasa'yı oldukça etkiliyor ve özellikle ticaret savaşları polyester ham maddesi üzerinde bir baskı oluşturuyor. Bu Sasa'nın karını ve satışlarını etkiliyor. Bununla beraber teknik olarak inceledik. 30 lira seviyeleri önemli toplama alanları orta ve uzun vade açısından kademeli olarak alım yapılabilecek seviyeler. Kısa vadede ise 21 günlük üstel hareketli ortalamanın üzerinde kaldığımız sürece kısa vadede bir yükselişten bahsedebiliriz. Fakat özellikle bist tarafı da Sasa'yı etkileyecektir. Bizi dinlediğiniz ve izlediğiniz için teşekkür ederiz. Twitter'dan tekrardan devam edeceğiz anketlerimize. Sizlerin istekleri doğrultusunda hisse analizlerine devam edeceğiz. Hepinize iyi haftalar, bol kazançlar.